Bugün yatmadan önce karanfil suyu tüketmenin olası faydalarını keşfedeceğiz. Gece çöktüğünde ve çevremizdeki her şey sakinleştiğinde bu kadar basit bir alışkanlık sağlığınızı korumak için değerli bir araç haline gelebilir. Gece rutininizi iyileştirmekle ilgileniyorsanız doğru yerdesiniz. Kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Burada en etkili ve şaşırtıcı doğal çözümleri keşfediyoruz. O küçük karanfilleri düşünün. Ne kadar önemsiz görünseler de sağlığa faydalı geniş bir özellik yelpazesini gizliyorlar. Oksidatif stresi azaltmaya, sindirimi desteklemeye ve derin, dinlendirici bir uykuya katkıda bulunmaya yardımcı olabilirler. Karanfilleri suda demleyip gece tüketmek bu etkileri en üst düzeye çıkarabilir. Bilimin ne keşfettiğini birlikte inceleyelim ve bu basit gece ritüelinin genel sağlığınız üzerinde nasıl olumlu etkiler yaratabileceğini keşfedelim. Küçük bir hatırlatma, bu içerik eğitsel amaçlıdır ve bir sağlık profesyonelinin rehberliğinin yerine geçmez. Fayda 1. Dinlendirici uykuyu destekler. Uyumakta zorlanıyor ve geceleri yatakta dönüp duruyorsanız yalnız değilsiniz. İyi haber şu ki, giderek artan araştırmalar, karanfil suyunun daha derin ve tatmin edici bir uyku için doğal bir destek olabileceğini gösteriyor. Örneğin, 2022 yılında Journal of Medicinal Food dergisinde yayınlanan bir çalışma, yatmadan önce karanfil suyu içmenin uyku kalitesini genel olarak artırabileceğini buldu. Bu baharat, hafif rahatlatıcı etkileriyle bilinen öjenol ve beta-karyofilen gibi aktif bileşikler içerir. Bu bileşenler, beyindeki reseptörlerle etkileşime girerek gerilimi azaltmaya, kaygıyı yatıştırmaya ve vücudu uykuya hazırlamaya yardımcı olur. Ayrıca karanfiller antioksidan açısından zengindir. Bu antioksidanlar oksidatif stres ve iltihapla savaşır. Her ikisi de sağlıklı uyku düzenini genellikle bozabilen faktörlerdir. Doğal ve basit bir strateji olarak yatmadan önce bir fincan ılık karanfil suyu içmek, huzursuz gecelere veda edip daha derin bir uykuya merhaba demek için atılacak ilk adım olabilir. Fayda 2. Sindirimi doğal olarak destekler. Sindirim sisteminizi doğal ve basit bir şekilde korumanın yolunu arıyorsanız, karanfiller beklenmedik bir dostunuz olabilir. Mutfağınızda karakteristik aroması ve tadının ötesinde bu küçük baharat bağırsak rahatlığını ve sindirim dengesini destekleyen özelliklere sahiptir.
Bilim, bu eski çözüm hakkında ne diyor? Çeşitli çalışmalar, karanfillerin sindirim üzerinde olumlu etkilerini vurgulamıştır. Örneğin, 2011 yılında Journal of Medicinal Food dergisinde yayımlanan bir çalışma, karanfillerin diyare ile ilişkili ve bazı gıda kaynaklı enfeksiyonlar dahil olmak üzere çeşitli zararlı bakterilere karşı antimikrobiyal aktiviteye sahip olduğunu göstermiştir. Bu patojenlerin büyümesini sınırlayarak karanfil suyu tüketimi sağlıklı bir bağırsak mikrobiyomunu destekler ve sindirim sorunları yaşama olasılığını azaltır. Ayrıca karanfillerin ana bileşenlerinden biri olan öjenol, sindirim enzimlerinin üretimini uyarır. 2013 yılında Journal of Nutritional Biochemistry dergisinde yayımlanan bir çalışmaya göre, yüksek öjenol içeren karanfil özleri, hayvan modellerinde amilaz ve lipaz gibi temel enzimlerin aktivitesini önemli ölçüde artırmaktadır. Bu, yiyeceklerin parçalanmasını ve besinlerin emilimini kolaylaştırır. Hazımsızlık, şişkinlik veya ağırlık hissi gibi yaygın belirtileri hafifletir. Gece rutininize bir fincan karanfil suyu eklemek, sindiriminizi desteklemenin basit ve etkili bir yolu olabilir. Bu küçük alışkanlık sayesinde sindirim sisteminizin daha hafif ve dengeli hissettiğini fark edebilirsiniz. Fayda 3. Güçlü antiinflamatuvar özellikler. Şimdi, yatmadan önce ılık ve kokulu bir karanfil suyu içtiğinizi hayal edin. Sadece bir içecek değil, öjenol içeriği sayesinde sağlığınızı destekleyen geleneksel bir ritüel. Öjenol, antiinflamatuvar etkileriyle bilinen bir bileşiktir. 2012 yılında Journal of Immunotoxicology dergisinde yayımlanan bir çalışma, öjenolün vücuttaki inflamatuar süreçlerde kilit bir enzim olan siklooksijenazın etkisini engelleyebileceğini göstermiştir. Bunu gece fincanınızda bulunan sessiz bir süper güç olarak düşünebilirsiniz. Bu infüzyonu gece içmenin özel bir amacı vardır. Uyurken vücut doğal olarak onarım ve iyileşme süreçlerini yürütür. Gece rutininize karanfil suyu eklemek bu mekanizmalara ek destek sağlar, inflamasyonu azaltmaya, strese maruz kalan dokuları rahatlatmaya ve bağışıklık sisteminin yanıtını güçlendirmeye yardımcı olur. Sonuç, daha az fiziksel rahatsızlık ve daha dengeli bir genel iyilik hissidir. Ertesi sabah, zihninizin berrak, enerjinizin taze ve fiziksel rahatsızlıklarınızın daha az olduğunu hayal edin. Bu kadar basit bir alışkanlık, düzenli uygulandığında büyük bir fark yaratabilir. Gece karanfil suyu içmek sadece bir gelenek değil, daha dengeli bir sağlık için pratik ve erişilebilir bir adımdır.
Her yudumu dikkatle tadını çıkarın ve yarının sizi, vücudunuzu doğal yollarla koruduğunuz için size teşekkür etsin. Fayda 4. Kan şekerini dengede tutmaya yardımcı olur doğa. Sağlığımızı korumak için basit çözümler sunar ve mütevazı karanfil bunun mükemmel bir örneğidir. Karanfil, infüzyon olarak hazırlanıp gece tüketildiğinde kan şekeri seviyelerinin stabil kalmasına yardımcı olabilir. Peki bunun nedeni nedir? Karanfiller, öjenol gibi antioksidanlar ve fenolik bileşikler açısından zengindir ve bunların insülin salgısını iyileştirdiği ve bu hormona duyarlılığı artırdığı bilinmektedir. İnsülin, vücutta glikozu düzenlemek için hayati öneme sahiptir. Bu nedenle insülinin doğru çalışmasını desteklemek doğrudan kan şekeri dengesine katkıda bulunur. Ayrıca karanfillerde nigrin adlı bir molekül bulunur. Araştırmalara göre bu molekül, glikozun kandan hücrelere taşınmasını kolaylaştırır ve günlük glikoz düzenlemesini destekler. İlginç bir bilgi. 2019 yılında yapılan bir çalışma, vücut dinlenme halindeyken gece karanfil suyu içmenin bu etkileri daha da güçlendirebileceğini göstermiştir. Bunun nedeni, insüline duyarlılığın genellikle gece doğal olarak daha yüksek olmasıdır. Karanfil infüzyonu bu biyolojik ritimle uyum içinde hareket ederek glikoz seviyelerinin kontrol altında tutulmasına yardımcı olur. En güzel tarafı ise bu alışkanlığın basit ve doğal olmasıdır. Yatmadan önce bir fincan karanfil suyu içmek, kan şekeri dengesini korumak için etkili bir destek olabilir. Unutmayın, bu bilgi eğitsel amaçlıdır ve bir sağlık profesyonelinin rehberliğinin yerine geçmez. Fayda 5. Güçlü bir antioksidan kaynağı. Karanfil suyu gibi basit bir şeyin bu kadar önemli bir antioksidan desteği sağlayabilmesi şaşırtıcı değil mi? Doğa bir kez daha bize kimyasal gücünü gösteriyor. Mutfakta kullanılan bu küçük aromatik tomurcuklardan yapılan karanfil suyu sessiz bir koruyucu gibi çalışır. Potansiyeli yüksek performanslı antioksidan olan C vitamini, E vitamini, öjenol, flavonoidler ve gallik asit gibi bileşiklerden gelir. 2019 yılında Journal of Functional Foods dergisinde yayınlanan bir makale, bu bileşiklerin özellikle serbest radikalleri nötralize etmekte etkili olduğunu vurgulamıştır. Serbest radikaller, vücutta olumsuz etkiler yaratabilen ve yaşlanma ile çeşitli hastalıklarla ilişkilendirilen dengesiz moleküllerdir.
En ilginç olan ise gece vücudun onarım moduna geçtiği zamandır ve karanfil suyundaki antioksidanlar tam bu dönemde hücrelerin yenilenmesine destek olur. Aslında 2022 yılında Antioxidants dergisinde yayımlanan bir çalışma, antioksidan aktivitenin vücut dinlenme halindeyken günün yüklerinden uzak şekilde toparlanmaya odaklandığında daha etkili olabileceğini göstermiştir. Kısacası, yatmadan önce bir fincan karanfil suyu içmek, dinlenirken içsel bir temizlik ekibini aktif hale getirmek gibidir. Bu, vücudunuza uyurken bu antioksidanlar seninle ilgileniyor demenin bir yoludur. Fayda 6. Karaciğer sağlığını doğal olarak destekler. Gece içtiğiniz karanfil suyu sessiz ama değerli bir şekilde karaciğer sağlığınızı da destekleyebilir. Bunun nedeni, karanfilin koruyucu ve detoks etkilerini bir araya getirmesi ve bu hayati organın düzgün çalışmasına yardımcı olmasıdır. Karanfil suyu, antioksidan, antiinflamatuar ve hepatoprotektif özellikleriyle bilinen öjenol açısından zengindir. Uyurken bu baharat sessizce çalışarak karaciğer dokusunu korur ve temel işlevlerini destekler. Karaciğeri, vücudun sürekli toksinleri temizleyen bir filtre sistemi olarak düşünelim. Zamanla bu maddelerin birikmesi, karaciğer üzerinde yük oluşturabilir ve hasara yol açabilir. İşte burada karanfil suyu devreye girer. Öjenol, doğal detoksifikasyon yollarına katkıda bulunur ve karaciğer hasarıyla ilişkili başlıca faktörlerden biri olan lipid peroksidasyonunu önlemeye yardımcı olur. Oksidatif stresi azaltarak karaciğerin işlevlerini daha verimli bir şekilde yerine getirmesini sağlar. Dahası, bilimsel kanıtlar, karanfillerin karaciğerin yenilenmesini destekleyebileceğini göstermektedir. 2016 yılında yapılan bir çalışma, karanfil özünün karaciğer hücrelerinin onarımını uyarabileceğini ve organa doğal bir yeniden başlatma imkanı sunduğunu rapor etmiştir. Bu nedenle yatmadan önce bir fincan karanfil suyu içtiğinizde sadece keyifli bir içecek tüketmiş olmazsınız. Aynı zamanda detoks süreçlerini destekler, karaciğer üzerindeki yükü hafifletir ve dokuların yenilenmesini teşvik edersiniz. Gerçekten fark yaratan bir gece içeceği. Fayda 7. Solunum sağlığını destekler. Basit bir gece alışkanlığı, akciğerleriniz üzerinde olumlu bir etki yaratabilir. Yatmadan önce karanfil suyu içmek. Peki nasıl çalışır? Karanfiller doğal olarak öjenol ve flavonoidler gibi bileşikler içerir. Bu bileşikler güçlü antiinflamatuar ve antioksidan aktiviteleriyle bilinir.
Bu infüzyonu gece tükettiğinizde bu bileşenler solunum yolları üzerinde etki gösterir, tahrişi azaltır, inflamasyonu düşürür ve daha rahat nefes almayı kolaylaştırır. Bilim de bu özellikleri desteklemektedir. 2021 yılında Journal of Ethnopharmacology dergisinde yayımlanan bir çalışma, karanfillerin başlıca aktif bileşiği öjenolün öksürüğü azaltmaya ve solunum yollarının açıklığını artırmaya yardımcı olabileceğini, böylece hava akışını daha verimli hale getirdiğini göstermiştir. Flavonoidler ise ikinci bir savunma hattı sağlar. 2022 yılında Journal of Dietary Supplements dergisinde yayımlanan bir çalışmaya göre, bu antioksidanlar hassas solunum dokularına zarar verebilecek serbest radikalleri nötralize eder. Bu kadar basit bir alışkanlığın akciğer fonksiyonlarını güçlendirebilmesi şaşırtıcıdır. Bu gece bir bardak ılık karanfil suyu ile başlayın ve nefesinize doğal bir destek verin. Unutmayın, küçük ve sürekli değişiklikler genellikle en büyük faydaları getirir. Fayda 8. Kardiyovasküler sağlığı destekler. Karanfil suyu, kalp sağlığını destekleme potansiyeliyle giderek daha fazla tanınmaktadır. 2017 yılında Journal of Medicinal Food dergisinde yayımlanan bir çalışma, karanfil özünün güçlü antioksidan ve antiinflamatuar özelliklere sahip olduğunu göstermiştir. Bu iki faktör, oksidatif stresi azaltarak ve inflamasyonu yatıştırarak kalbi korumada kilit öneme sahiptir. Bu etkiler, genellikle kardiyovasküler hastalıklarla ilişkili faktörler üzerinde olumlu bir etki yaratabilir. Ayrıca dolaşım sistemi üzerinde fayda sağladığına dair kanıtlar vardır. 2016 yılında Journal of Traditional and Complementary Medicine dergisinde yapılan bir araştırma, karanfil özünün damarları genişletici etkisi olduğunu ve böylece kan damarlarının rahatlayıp genişlemesine yardımcı olduğunu göstermiştir. Bu durum kan akışını iyileştirebilir, kan basıncının düzenlenmesini destekleyebilir ve genel olarak hipertansiyonun önlenmesine yardımcı olarak kalp problemleri riskini azaltabilir. Bu bulgular cesaret verici olsa da henüz kesin bir sonuç olarak kabul edilmemelidir. Kesin mekanizmaları, optimal dozajı ve uzun vadeli etkileri belirlemek için daha fazla çalışmaya ihtiyaç vardır. Fayda 9. Ağız sağlığını doğal olarak destekler. Karanfil suyu. Bu baharatın aromatik tomurcuklarından hazırlanır ve yüzyıllardır geleneksel tıpta antimikrobiyal ve antiinflamatuar özellikleri nedeniyle kullanılmıştır.
Gece yatmadan önce ağız çalkalama olarak kullanıldığında ağız sağlığını önemli ölçüde destekleyebilir. Öncelikle ağızdaki zararlı bakterilerin sayısını azaltmaya yardımcı olur. 2019 yılında Journal of Contemporary Dental Practice dergisinde yapılan bir çalışma, karanfil yağının diş çürüğünden sorumlu başlıca bakterilerden biri olan Streptococcus mutans da dahil olmak üzere yaygın bakteri suşlarına karşı güçlü antibakteriyel aktiviteye sahip olduğunu göstermiştir. Ayrıca karanfil suyu diş etlerindeki inflamasyonu hafifletmeye yardımcı olur. 2017 yılında Journal of Medicinal Food dergisinde yayımlanan bir araştırma, karanfil özünün güçlü antiinflamatuar etkiler gösterdiğini ve bu sayede gingivitis gibi diş eti problemlerinin önlenmesine katkı sağlayabileceğini ortaya koymuştur. Gece rutininize karanfil suyu ile ağız çalkalamayı eklemek, dişlerinizi ve diş etlerinizi doğal bir şekilde korumanın bir yoludur. Daha sağlıklı ve parlak bir gülümseme elde etmenize yardımcı olur. Böylece sabah uyandığınızda günü güvenle ve enerjiyle karşılayabilirsiniz. Fayda 10. Kemik sağlığını destekler. Karanfil suyunun kemiklerin güçlenmesine nasıl katkı sağladığını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Açıklama basit. Gece karanfil suyu içmek kemik sistemi sağlığını destekleyebilir. 2018 yılında Journal of Medicinal Food dergisinde yayımlanan bir çalışma, öjenol ve flavonoidler gibi biyolojik olarak aktif bileşikler açısından zengin karanfil özünün kemik mineralizasyonunu desteklediğini ve kemik kaybına karşı koruma sağladığını göstermiştir. Peki bu nasıl gerçekleşir? Karanfil bileşenleri kemik yenilenme sürecini dengeler. Osteoblastların, yani kemik oluşturan hücrelerin aktivitesini artırırken, kemik dokusunu parçalayan osteoklastların etkisini azaltır. Bu oluşum ve yeniden emilim arasındaki dengeyi korumak, güçlü ve yoğun kemiklere sahip olmak için kritik öneme sahiptir. Ayrıca hayvan çalışmaları da bu etkileri desteklemektedir. 2021 yılında Journal of Food Science and Technology dergisinde yayımlanan bir araştırma, karanfil suyu tüketiminin sıçanlarda hem kemik yoğunluğunu hem de dayanıklılığını artırdığını rapor etmiştir. Tüm bu bulgular, gece yapılan bu basit alışkanlığın kemik sistemi için gerçek bir destek sağlayabileceğini göstermektedir.
Günün sonunda bir fincan ılık karanfil suyu içmek, kemiklerinizi sürekli desteklemenin ve uzun vadede sağlığını korumanın etkili bir yoludur. Fayda 11. Antibakteriyel etki. Karanfil suyu, zararlı bakterilere karşı sessiz bir yardımcı olarak da işlev görebilir. Çeşitli araştırmalar, karanfil suyunun dikkat çekici antibakteriyel aktiviteye sahip olduğunu göstermiştir. Örneğin, 2019 yılında Journal of Food Science dergisinde yayımlanan bir çalışma, karanfil özünün Escherichia coli ve Staphylococcus aureus dahil olmak üzere çeşitli bakteri suşlarını önemli ölçüde engellediğini göstermiştir. Bunda başlıca etken, karanfilde yüksek konsantrasyonda bulunan öjenoldür. Öjenol, bakteri zarlarını bozarak hayati bileşenlerin sızmasına ve hücre ölümüne yol açar. Bu mekanizma, laboratuvar testlerinde geniş spektrumlu etkilerin gözlemlenmesini açıklar. Gece tüketildiğinde karanfil suyu organizma için ek bir savunma katmanı sağlayabilir. Ancak günlük yaşamda etkinliğini, güvenliğini ve en uygun kullanım şeklini doğrulamak için daha fazla çalışmaya ihtiyaç olduğunu ve tamamen güvenilir bir doğal antibakteriyel çözüm olarak kabul edilmeden önce dikkat edilmesi gerektiğini unutmamak önemlidir. Fayda 12. Cilt sağlığını destekler. Karanfil suyu, güçlü antioksidanları ve antimikrobiyal özellikleri bir araya getirerek cilt bakımına yardımcı olabilir ve daha sağlıklı, parlak bir görünüm kazandırabilir. 2018 yılında Journal of Medicinal Plant Studies dergisinde yayımlanan bir çalışma, karanfil suyunun antiinflamatuar etkilerini vurgulamış, kızarıklık ve çeşitli cilt sorunlarıyla ilişkili şişliği azaltmada fayda sağladığını göstermiştir. Bu faydaların büyük kısmı, iltihabı yatıştırma kapasitesiyle bilinen karanfilin başlıca bileşiklerinden öjenole atfedilmektedir. Bilimsel destek, 2020 yılında International Journal of Cosmetic Science dergisinde yayımlanan bir araştırmayla devam etmektedir. Çalışma, karanfil suyunun cilt için yararlı mikrobesinler, örneğin C vitamini ve manganez sağladığını göstermiştir. Bu besinler, kolajen sentezine yardımcı olarak cildin elastikiyetini ve sıkılığını korur ve daha genç bir görünümü destekler. Fayda 13. Kilo kontrolünü destekler. Sağlıklı bir kiloyu korumak için doğal bir yardımcı arıyorsanız, gece karanfil suyu tüketimi faydalı olabilir. 2021 yılında Journal of Medicinal Food dergisinde yayımlanan bir çalışma, 8 hafta boyunca yatmadan önce karanfil suyu içen katılımcıları değerlendirmiş ve kilo yönetimi üzerinde olumlu etkiler gözlemlenmiştir. Karanfilin aktif bileşenleri, özellikle öjenol, metabolik aktiviteyi artırarak vücudun kalorileri daha verimli kullanmasına yardımcı olur.
Ayrıca karanfil suyu iştahın kontrolüne destek olabilir. Yiyecek isteklerini azaltır, tokluk hissini artırır ve porsiyon kontrolünü kolaylaştırır. Bunun yanı sıra oksidatif denge ile ilişkili bir etki de vardır. 2022 yılında Food Chemistry dergisinde yayımlanan çalışmalar, karanfildeki antioksidanların oksidatif stresi ve hafif inflamasyonu dengeleyebileceğini, bunların da sıklıkla kilo artışı ve obezite ile ilişkili olduğunu göstermiştir. Tüm bu etkiler, dengeli bir vücut kompozisyonunu korumak için uygun bir ortam oluşturur. Ancak beklentilerinizi gerçekçi tutmak önemlidir. Karanfil suyu, sağlıklı beslenme ve düzenli fiziksel aktivitenin yerine geçmez. Bunların tamamlayıcısı olarak işlev görür. Yatmadan önce içilen bir fincan ılık karanfil suyu, kilo kontrolü planınızı destekleyecek basit ve pratik bir katkı olabilir. Fayda 14. Kanserin önlenmesine potansiyel destek. Gece içilen bir bardak karanfil suyu, vücudu kansere karşı korumaya yardımcı olabilir mi? İlginç gibi görünse de, bilim bazı umut verici ipuçları sunmaktadır. Karanfiller, güçlü antioksidan ve antiinflamatuar aktiviteye sahip, biyolojik olarak aktif bir bileşik olan öjenol içerir. 2012 yılında Journal of Pharmacognosy and Phytotherapy dergisinde yayımlanan bir çalışma, öjenolün oksidatif hasarı azaltabileceğini ve inflamatuar sinyalleri düşürebileceğini göstermiştir. Bu iki süreç, kötü huylu hücrelerin oluşumu ve ilerlemesiyle yakından ilişkilidir. Serbest radikalleri nötralize ederek ve kronik inflamasyonu yatıştırarak öjenol, kanser gelişimi için daha az elverişli bir iç ortam oluşturulmasına yardımcı olur. Ayrıca tüketim zamanı fark yaratabilir. 2017 yılında Journal of Food Science dergisinde yayımlanan bir çalışma, gece karanfil suyu içmenin vücudun uyku sırasında doğal detoksifikasyon süreçleriyle uyumlu olabileceğini göstermiştir. Bu onarım penceresi, toksinlerin ve olası kanserojenlerin elimine edilmesini kolaylaştırarak hücrelerin yükünü azaltır. Gece rutininize bir fincan karanfil suyu eklemek, vücudun doğal savunmalarını desteklemenin basit bir yoludur. Unutmayın, bu alışkanlık tıbbi tedavilerin yerine geçmez. Özellikle sağlık durumunuz varsa veya ilaç kullanıyorsanız, diyet veya rutininizde önemli değişiklikler yapmadan önce mutlaka bir sağlık profesyoneline danışın.
Fayda 15. Ereksiyon fonksiyonunu destekler. Araştırmalar, karanfillerin kan dolaşımı üzerinde olumlu etkileri olabileceğini ve bunun ereksiyon performansını artırabileceğini göstermektedir. 2021 yılında Journal of Food Science and Technology dergisinde yayımlanan bir çalışma, karanfil preparatlarının güçlü antioksidan ve antiinflamatuar aktiviteye sahip olduğunu ve dolaşımı ve kan akışını desteklediğini ortaya koymuştur. Bu faktörler, ereksiyonun elde edilmesi ve sürdürülmesi için hayati öneme sahiptir. Karanfiller ayrıca öjenol açısından zengindir. Bu bileşik vücutta nitrik oksit üretimini artırmakla ilişkilendirilir. Nitrik oksit, penis düz kaslarını ve arterlerini gevşetir. Kan damarlarının genişlemesini sağlar ve erektil dokuya daha fazla kan ulaşmasını kolaylaştırır. Böylece ereksiyon sertliği ve süresi artar. Gece rutininize karanfil suyu eklemek, erektil dokuların daha iyi kanlanmasına yardımcı olarak zaman içinde daha sert ve uzun süreli ereksiyonlar sağlayabilir. Ereksiyon bozukluğuna karşı doğal ve erişilebilir bir destek arayanlar için yatmadan önce bir fincan ılık karanfil suyu içmek basit, ekonomik ve etkili bir alışkanlık olabilir. Özgüveni geri kazanmaya ve cinsel yaşamı güçlendirmeye katkı sağlar. Karanfil suyu nasıl hazırlanır? Şimdi bu infüzyonu basit ve etkili bir şekilde nasıl hazırlayacağımızı öğrenelim. Yapmanız gereken tek şey aşağıdaki temel adımları takip etmektir. Malzemeler: 2 fincan su 4 veya 5, bütün karanfil hazırlık. Su küçük bir tencerede kaynatılır. Karanfilleri ekleyin. Ateşi azaltın ve karanfillerin uçucu yağlarını salması için suyu 15-20 dakika boyunca kısık ateşte kaynatın. Su açık kahverengi bir ton aldığında ateşi kapatın ve tencerenin üzerini kapatarak demlenmeye bırakın. Su soğuyana kadar bekleyin. Soğuduktan sonra sıvıyı süzün ve daha sonra tüketmek üzere temiz bir kavanoz veya şişeye aktarın. Tüketim şekli: gece yatmadan önce bir bardak için. En ideal olanı suyun oda sıcaklığında veya hafifçe ılık olmasıdır. Çok sıcak olmamasına dikkat edin. Eğer tadı yoğun gelirse bir tatlı kaşığı bal ekleyerek yumuşatabilirsiniz. Dikkat edilmesi gerekenler: günde 2 fincandan fazla tüketmeyin. Karanfil çok güçlüdür ve aşırı tüketim istenmeyen etkilere yol açabilir. Önce küçük bir miktarla başlayın ve vücudunuzun tepkisini gözlemleyin, ardından gerekirse miktarı artırın. Umarız bu bölüm size faydalı bilgiler ve ilham vermiştir. Amacımız, sağlığınızı ve iyi oluşunuzu geliştirmek için basit ve doğal yollar keşfetmenize yardımcı olmaktır.
Şimdi soralım. Bu gece karanfil suyu infüzyonunu denemeye cesaretiniz var mı? Yoksa zaten bu doğal çayın hayranı mısınız? Deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanızı çok isteriz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece kanıt temelli sağlık içeriklerini keşfetmeye devam edebilirsiniz. İyi olma yolunda her zaman öğrenilecek yeni bir şey vardır ve biz her adımda yanınızdayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve keşfetmeye devam edin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.